Ee, sorma, size sormak istediğim ve açıklamanızı arzu ettiğim bir konu var. O da şu, e, halifemiz, cemaatimizin imamı Seyyidina Hazreti Emir el Müminin geçen cumada e, Amerika'daydı ve cuma hutbesini Amerika'dan verdi. Hepimiz huşu ile hutbeyi dinledik ve çok ilginç ve enteresan konular hep birlikte onun ağzından duymuş olduk. Bugün bu programda bu mucize ile ilgili bir soruyu size yöneltmek istiyorum. Bu Allah-u Teala'nın Mesih Maud Aleyhisselam'ın hayatında ona bahşettiği yüz binlerce mucizeden bir tanesi olacak. Ve sizden bunu açıklamanızı isteyeceğim. O da şu şekilde efendim, soruyu bu şekilde e, sormak istiyorum. Son Cuma hutbesini halifemiz Mirza Masrur Ahmet, Allah ondan razı olsun ve gücünü artırsın inşallah, amin. Amerika'da Zion şehrinde verdi ve bu e, ve burada da bir caminin açılışını yaptı. Acaba bu yeni açılışı yapılan bu caminin diğerlerinden farkı var mıdır? Nedir bunun özelliği? Bu ziyaretin anlamı nedir efendim? Bize bunlar hakkında biraz detaylı bilgi verir misiniz?
Evet, sizin de dediğiniz gibi iki gün önce, yani Cuma hutbesinde vaat edilen Mesih ve Mehdi Hazreti Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın beşinci halifesi Hazreti Mirza Masrur Ahmed, Allah-u Teala onun yardımcısı olsun, destekçisi olsun inşallah.
Amin.
Cuma hutbesinde işte o Amerika'da Zion adlı şehirde bir cami açılışı gerçekleştirdi. Ve biz buna her Müslümanın olduğu gibi seviniyoruz tabii ki. Yani her nerede cami inşa edilirse orada cami açılışı yapılınca buna seviniyoruz. Ama bu Zion'daki açılan cami, Amerika'daki, o ayrı bir özellik taşıyor bizim için.
Evet.
Onu da izleyicilerimize tabii ki anlatmak gerekiyor neden önem arz ediyor diye.
Buyurun efendim. Evet.
Yani farklı bir özelliği var.
Tabii ki.
O da aslında Alexander Dowie isminde bir papazla ilgili. O dönemde yaşamış, işte bin dokuz yüzlü yıllarda falan, daha doğrusu bin sekiz yüz kırk yedide doğmuş bu Alexander Dowie, bin sekiz yüz kırk yedide İskoçyalı, orada dünyaya geliyor. Sonra Avusturya, Avustralya'ya göç ediyor. Avustralya'dan sonra da Amerika'ya yerleşiyor.
Evet.
Ve bu altı, yedi, sekiz yaşlarında, yani çocuk yaştayken bile evde e, Hristiyan terbiyesine yetişiyor. İşte İncil bilgisi vesaire falan derken çok güzel konuşmacı olarak yetişiyor. Ve bu Alexander Dowie bin sekiz yüz doksan iki yılında e, dini vaazlara falan başlıyor. E, dediğimiz gibi etkileyici konuşmacı olduğundan etrafına işte bir, iki, on, yirmi derken e, yüz bin, hemen hemen yüz bin mürit, büyük bir, evet, bir grup oluşuyor etrafında.
Büyük bir grup oluşturdu, cemaat oluşturdu.
Ve sonra sadece bu vaazlarla yetinmiyor. Diyor ki ben öyle bir yeteneğe sahibim ki e, tıbbi, herhangi bir tıbbi şeylere başvurmadan insanlara şifa verebiliyorum diyor.
Ve böyle de tabii ki insanları kandırabiliyor, çekiyor etrafına. Sonra bin dokuz yüz bir yılında kendisinin İlyas Peygamber'in İlyas Peygamberi olduğunu, daha doğrusu hani biliyorsunuz İlyas Peygamber'in göğe yükseldiğini olarak biliyorlardı o zaman insanları, Yahudiler.
Evet. Yahudilik inancına göre evet.
İlyas Peygamberi gökte ve tekrar gelecek diye falan biliyorlardı. İşte o da ona değinerekten herhalde ben onun tekrar gelişiyim. Aynı şekilde de e, tabii ki vaat edilen Mesih'in tekrar gelişiyim olarak e, insanlara duyuruyor ve böyle böyle işte insanları o yüz bin müridini bir araya toplayabiliyor.
Evet.
Sonra ben tabii ki bu konuyla ilgili e, hani önceden dedik ya canlı program, canlı sorular gelmeden önce bu soruyu işleyelim diye. Ben birkaç notlar da aldım zaten kendimce.
Lütfen buyurun. Evet.
Mesela bu Alexander Dowie bin dokuz yüz iki yılında da e, nasıl olsa müritler falan toplandı etrafına, zenginler falan oluştu etrafında, ne bileyim bayağı kalabalık oluşunca hızını alamadı, İslamiyet'e saldırılarını e, başlattı veya artırdı diyelim bin dokuz yüz iki yılında.
Evet.
Sonra e, Hristiyan olmadan bu şehre, yani Zion şehrine, o Zion şehrinde aynı zamanda kendisi kurdu.
Evet.
İşte insanlar, zenginler oradan arsa aldılar, evler falan inşa etmeye başladılar. Ve orada dedi ki bu Zion şehrine Hristiyan olmadan hiçbir Müslüman ayak basamaz.
İlla ki Hristiyan olması lazım ki oraya gelebilsin.
Evet, yani o kadar iddialı konuşuyordu.
Evet.
Ve bugün orada <laughs> Ahmediye Cemaati bir cami inşa etti. Ama tabii ki e, diyordu ki Duvi İslam'a ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de saldırılarını, yani o dozunu artırınca Hazreti Mirza Gulam Ahmed aleyhisselam bundan haberdar oluyor. Tabii ki kendisi Hindistan'da ama bu gazeteleri, Duvi'nin ayrı zamanda kendi gazeteleri var.
Gazeteler aracılığıyla. Evet.
Ve diğer dünyevi gazeteler aracılığıyla tabii ki bu misyonu yaymaya çalışıyor. Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam bunlardan haberdar olunca, çünkü peygamber aşkınla yanıyor.
Evet.
Biliyorsunuz Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam bir şiirinde diyor ki Allah aşkından sonra ben Muhammed aşkınla sarhoşum.
Evet.
Şayet bu kafirlikse ben koyu bir kafirim. Yani kendi aşkını o kadar e, bu şekilde, yani bu güzel bir şekilde ifade ediyor.
İfade ediyor. Evet.
Dolayısıyla bir taraftan duyuyor ki Amerika'da bir papaz var. E, Mesihlik iddiasında bulunuyor. İlyas peygamber olduğunu iddia ediyor ve aynı zamanda da Efendimiz, yani kainatın Efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme çirkin bir şekilde saldırmaya başlıyor. Mirza Gulam Ahmed aleyhisselam bunu duyunca kendisi hemen şey kalem, işte kendisi de belirli bildiriler.
Bu arada bu arada Kadiyan'da o dönemde Hindistan'daki bir olayla ilgili bir e, ilave edebilir miyim e, Sayın Varlı Bey?
Tabii buyurun, tabii. Ek olmuş olur, iyi olur.
E, evet. E, şimdi e, Alexander Dowie'nin mesajları Hindistan'a kadar, çünkü Hindistan'da da Hristiyan misyonerler büyük ölçüde hizmetteler ve İslam'ın kökünü kazmak üzere olduklarını iddia ediyorlar ve mücadelelerini o kadar ilerletiyorlar. Amerika'daki basılan gazeteler onlar aracılığıyla da elden ele Hindistan'a kadar ulaşmış oluyor ve dolayısıyla da Mesih Maud Aleyhisselam'ın eline de geçmiş oluyor bu yazı ve bu şekilde haberdar oluyor. Ondan sonra buyurun sizden dinleyelim.
Evet, sonra Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam dediğiniz gibi yani bu ilanı duyunca, gazetede onu okuyunca işte İslamiyet'e saldırılıyor, Efendimiz'e saldırıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra bir bildiri yayınlıyor. O bildiride diyor ki Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam İslam'ın üstünlüklerinden bahsederek Hristiyanlığın doğruluğunu ispatlamak için milyonlarca Müslümanın helak olmasına gerek olmadığını bildirir. Hani o Duvi Müslümanlar işte helak olacak, onu yok edeceğiz falan diye böyle bir iddiada bulundu.
Evet, iddialarda bulundu.
Öyle bir şeyi var, hedefi var.
Evet.
Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam da diyor ki milyonlarca Müslümanın ölmesine, helak olmasına gerek yok diyor. Ve kendisinin yani Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın vaat edilen Mesih ve Mehdi olduğunu ve Duvi'yi e, mübaleye çağırıyor. Mübale biliyorsunuz dini e, yani dua düellosu. E, ona davet ediyor. Sonra e, bu şeyin içeriği de yani hangimiz yalancı isek o önce ölecek.
Evet, Mübahalenin şey açıklaması bu.
Evet.
Kimin duasını Allah kabul ederse o önceden vefat edecek. Mübahale bu anlama geliyor efendim.
Evet. Ve daha doğrusu diyor ki hak ile batıl dinin ayırt edilmesi için bu gerekli olduğunu Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam ifade ediyor.
Evet.
Duvi buna öncelikle cevap vermiyor. Cevapsız bırakıyor. Ama saldırılarına devam ediyor, İslam saldırılarına. Sonra Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam şöyle bir ifade kullanıyor. Ama ondan önce Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam ifadesini kullanmadan önce Duvi'nin şeyi bence onu önce dile getirelim.
Lütfen buyurun.
on dört Şubat bin dokuz yüz üçte diyor ki kendi gazetesinde yine Duvi, ben İslam'ın yok olacağı günün çarçabuk gelmesi için Tanrı'ya dua ediyorum.
Evet. Evet.
Yani saldırı bu şekilde.
Evet. Çok.
Ey Tanrım diyor, sen bunu gerçekleştir ve İslam'ı yok et.
Evet.
Yani böyle bir bildiri kendi gazetesinde. Sonra devam ediyor. Tabii ki hızını alamıyor bu Duvi. beş Ağustos bin dokuz yüz üçte şunları yayınlıyor. Diyor ki insanlık için kara leke olan haşa, çirkin İslam lekesini Zion, yani o kendi kurmuş olduğu o kasaba, o şehir mutlaka yok edecektir diyor. Şimdi bu saldırılar devam ederken Mesih ve Mehdi olan Hazreti Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam şunları kaleme alıyor. Diyor ki kendisinin geliş gayesinin, yani Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın kendisinin geliş gayesinin tevhidin yerleşmesi ve şirkin kökünün kazılması olduğunu açıklar.
Evet.
Ayrıca o Amerika için de Allah'ın kendisine bir alamet bildirdiğini açıklar. Buna göre Duvi kendisiyle ister açıkça isterse ima yoluyla mübahaleye girecek olursa o vaat edilen Mesih hayatta iken pişmanlık ve acılar içerisinde dünyadan göç, göç edecektir diye bildirir. Yani bu mübahalenin aslında içeriğini vermiş oluyor.
Evet. Evet.
Ee, yani kendisi hatta o Duvi'de bunu da bildirmekte fayda var. bin sekiz yüz kırk yedi doğumlu demiştik. Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam bin sekiz yüz otuz beş doğumlu.
Evet.
Yani Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam kendisinden yaşlı ve belirli hastalıkları var biliyorsunuz Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam o dönemde.
Evet.
Ama mübahaleye çağrıda bulunuyor ve o zamanlar Duvi sapasağlam güzel konuşmalar yapıyor. Binlerce insanları etrafına toplayabiliyor, onları etkileyebiliyor. Yani zerre kadar hastalığından falan öyle bir şey yok.
Evet, evet.
Ee, ve bu durumda böyle bir meydan okuma var Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın kendisine.
Ve evet.
Sonra Duvi'nin taraftarları kendisine, yani Hazreti Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın bu çağrısına, bu dua, dua duellosuna neden cevap vermediğini sorar.
Evet.
Ve e, o da cevaben Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ı küçümser ve der ki ben bu tür böceklerle veya sineklerle böyle bir şey yapar, ifade kullanır haşa, uğraşacak vaktim yok.
Evet.
Ben istersem diyor, onun gibilerini ayaklarımın altında ezerim diyor. Yani bu çirkin açıklama ile dolaylı olarak mübahaleye girmiş oldu bu Duvi. Hani ne kadar da cevap vermiyorum dese de buna cevap verdi ve küçümseyerekten bu mübahaleye girmiş oldu. Ve sonu gerçekten çok acı bitti. yirmi Şubat bin dokuz yüz yedide ben yeni bir işaret göreceğim diyor Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam. Ben bunu gerçi Almancadan çevirdim ama e, gerekirse mürebbilerimiz bunu bir sonraki yayında daha güzel şekilde çevirirler. Ben yeni bir işaret göreceğim. Burada olağanüstü galibiyet, yani Feth-i Azim.
Evet. Ee, Cengiz Bey, ekranda şu anda Mesih Maud Aleyhisselam'ın o günde yayınlanan bir gazetenin artikeli yayınlanıyor, gösteriliyor.
Evet.
İşte bu artikel sevgili seyirciler, Mesih Maud Aleyhisselam'ın yaşantısı içerisinde yayınlanan gazetelerden bir tanesi.
Hı hı. Evet, o da zaten güzel çünkü bazen insanlar diyebiliyor ya tamam bunu siz diyorsunuz ama bunun e, tarihi bir şeyi var mı, ne bileyim bir kaynağı var mı falan. Kaynağı da işte o zamanın gazeteleri.
Evet.
Yani bu e, Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın e, mübahalesini ve Duvi'nin işte e, gazete, kendi gazetelerinde İslamiyet'e saldırısını ve aralarında geçen bu e, münakaşaların vesaire bu gazeteler yer veriyor.
Evet.
O biraz önce ekrana yansıyan zaten gazetenin bir tanesiydi.
Evet.
Bu Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın bildirisinin, yani Allah-u Teala kendisine bildirdi ya, Duvi'nin sonunun acı olacağını.
Evet. Acı olacağını bildirdiği bir bildiri bu. O bildirinin yayınlanması.
Aynen bu, bu gazetede işte Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın haklı olduğunu e, ve onun büyük e, işte hakiki Mesih olduğunu bildiren bir yazı kaleme alıyor.
Evet. Evet, evet. Allah-u Teala'nın desteği. Biz e, biz şunu iddia ediyoruz Sayın Varlı Bey. Ahmediye Müslüman cemaati ahir zamanda Allah-u Teala'nın cemaati. Biz bunu iddia ediyoruz ve ispat da ediyoruz. İşte bu anlattığınız olay da bu ispatlardan bir tanesi. Bu olağanüstü bir şey. Yani böyle bir şeyi yaşamak, görmek. E,
Evet, olağanüstü derken zaten Allahu Teala'nın o vermiş olduğu o vahide, o ilhamda yirmi Şubat bin dokuz yüz yedide kendisine sesleniyor ve diyor ki ben yeri bir işaret e, göreceğim. Yani Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam Allah bildiriyor.
bu ifadeleri kullanıyor.
Ondan sonra bu açıklamayı yapıyor. Diyor ki bir işaret göreceğim.
Evet.
Burada olağanüstü galibiyet, yani Feth-i Azim kelimeleri geçiyor.
Evet.
Olacak ve buna tüm dünya şahit olacak.
Evet.
İşte o birinci şahitlik o gazetelerin vermiş olduğu o şahitlik. Bir nevi onlar şahit oldu.
Evet.
Bu aralarındaki yazışmalar, onları takip ettiler ve kaleme aldılar. Ondan sonra ikinci şahit görüyorsunuz o cuma günü, iki gün önce açılan, yani o papazın İslam, yani Müslümanların buraya ayak bile basamayacak dediği şehre, kendi kurmuş olduğu şehre bir cami inşa edilmesi.
Dediği şehre ve ne isim koydular efendim o cami?
Evet, bu camiye de e, Halife Hazretleri Feth-i Azim, yanılmıyorsam bu ismi verdi.
Feth-i Azim. Ya.
Yani olağanüstü galibiyet, olağanüstü bir fetih ismini verdi.
Olağanüstü bir galibiyet. Evet. Fetih. Evet.
Yani bu ilahi haber iki türlü gerçekleşmiş oldu. Birincisi dediğimiz gibi Duvi'nin felaket ölümü. Biraz da ona değinelim isterseniz. Bu güzel bir konuşmacı iken işte zaman sonra iki lafı bir araya getiremez hale geliyor. Sonra birçok felç geçiriyor.
Şu anda Fethi Azim Camii'nin <laughs> maşallah, maşallah.
Evet, o cami inşa edilen, evet, Fethi Azim Camisi Zion şehrinde.
Çok güzel.
Allah-u Teala hayırlara vesile kılsın inşallah.
Amin. Amin.
Sonra Duvi'yi ailesi de terk ediyor. Taraftarları bir bir onu terk etmeye başlıyor. Sonra bu Duvi açıklamalarında işte çok evliliğin günah olduğunu falan açıklıyor. Halbuki kendisi de sonradan ortaya çıkıyor. E, parası, şöhrete falan e, sahip ya.
Evet. Evet.
Onlarla nice nice şeyler işlediğini, ne mal ne halt işledikleri ortaya çıkıyor.
Evet efendim.
E, ondan sonra işte dediğim gibi hanısı, hanımı terk ediyor, çocukları terk ediyor, taraftarları terk ediyor, yapayalnız kalıyor ve Duvi'den zerre kadar bir şey eser kalmıyor geriye.
Evet.
Yani böyle bir e, üzücü bir ölümü meydana geliyor.
Üzücü bir sonuçla hayatını sona erdiriyor.
Hatta siz programın başlamadan önce bana birkaç hani sohbetimizde şey demiştiniz. O dönemde Duvi yatalak olunca kendisine taraftarlarından ziyade Ahmedilerin de bir nevi e,
Kimse yoktu efendim. Ne ailesi ne onun e, konuşmacı imam ve onun papaz olduğu için evini yurdunu terk edip Siyon'a gelen o insanlardan kimse yanında kalmadı. Ve onun hastalığı döneminde Ahmediye Müslüman cemaatinin elemanları yemeğini götürdüler, hizmetini gördüler ve bu şekilde hayatını tamamladı bu şahıs.
evet.
Ee, ve e, Halife Hazretleri son hutbesinde Cuma günü dedi ki, Alexander Dowie'nin adından, şanından hiçbir şey, kimsenin bir haberi yok, bilgisi yok. Kapandığı gitti. Allahu Teala Feth-i Azim Camii'yi buraya kurarak kendi elleriyle İslam'ın fethini işaret ediyor diye bir mesaj verdi Cuma hutbesinde. Bu çok önemli. Cengiz Bey, siz de biliyorsunuz, Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın yaşadığı o süre içerisinde Hristiyanlık dininin ve misyonerlerinin hizmetleri o kadar çok ileri seviyedeydi ki o günün misyonerleri Kabe'yi kapatacaklarını ve oraya haç dikeceklerini iddia ediyorlardı. İşte bu dönem içerisinde Allah bir kurtarıcı olarak İslam'a Mesih-i Maud Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ı nasip etti.
Çok güzel noktaya değindiniz aslında. Çünkü bu hemen bana şeyi hatırlattı. Bizim şu an yayınımız çekiliyor.
Evet.
Canlı olarak şu an veriliyor ama programdan sonra hemen YouTube'a aktarılıyor zaten.
Evet.
Dolayısıyla sorular, soru, sorular ve cevaplar işte ayrı ayrı kesilip videolar halinde yayınlanıyor ve YouTube'da bazen yani üzücü olaylar oluyor. İnsanlar bakıyorlar, izliyorlar, hemen araştırmadan hakaretlerde bulunuyorlar. Yok işte Mehdi geldi mi, işte sahte Mehdi, işte ne bileyim ben de Mehdi'yim gibi böyle dalgaya alıyorlar. Halbuki öyle yapacaklarına bir araştırsınlar. Yani birazcık böyle bir yarım saatini, bir saatini bir ayırsınlar, ara, araştırsınlar ve baksınlar ki Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam Mehdi ve Mesihlik iddiasında bulunuyor. Çünkü Allah-u Teala ona seslendi ve bu görevi verdi.
Evet. Evet.
Ne derece doğrudur ve İslamiyet'e nasıl hizmetlerde bulunmuştur? Biraz önceki dediğiniz gibi yani o zamandan Hindistan'da biliyorsunuz İngilizler koloni halinde, yani hüküm sürüyorlar. Ve o zamanın misyonerleri, Hristiyan misyonerleri o kadar iddialılar ki Mekke'ye kadar gideceğiz, biz orada Hristiyan bayrağını dalgalandıracağız.
O iddiada bulundular.
Ve o dönemde işte Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam İslamiyet'i savunan yazılarıyla, konuşmalarıyla ortaya çıkıyor. Ve onları etkisiz hale getiriyor.
Evet.
Yani bunları bir görmeleri gerekiyor. Bence araştırsınlar, ön yargılı davranmasınlar.
Evet.
Ben bunları istirham ediyorum kendilerinden.
Çok çok doğru söylüyorsunuz Sayın Varlı Bey. Eğer ki bir insan, eğer ki ben size bir şeyi iddia ediyorsam, siz hiç duymamışsanız hemen e, şey olarak, reaksiyon olarak karşı koymaktansa, ya bu adam ne diyor acaba ya? Ben bunu bir araştırsam, bir incelesem, bir kaynaklara müracaat etsem diye bir böyle bir çabaya girmiş olsa, inanın görecek. Kendisi görecek. Şimdi Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın mucizelerinden bir tanesi daha var Cengiz Bey. Konu bitti mi bu e,
Aslında bitti ama belki ilave olaraktan sizin önünüzde de o Davetül Emir kitabı var.
Tamam. Evet.
Ahmediyet'e Davet. Bu Duvi ile ilgili bölüm de orada bilmiyorum iki yüz doksan dört sayfadan itibaren başlıyor zaten.
Evet. Teşekkür ederim hatırlattığınız için. E, sevgili seyircilerimize bu kitabı ben e, e, böyle göstereyim. E, Davet diye basıldı. E, Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmet. Bu e, halife, cemaatimizin ikinci halifesi. Bu da bir mucize olayı Ahmediye ve İslamiyet'te. E, Afganistan kralına yönelik yazmış olduğu bir mektubun özetidir bu kitap. Ve bu kitapta Alexander Dowie'ye de e, yer verilmiş. Kaçıncı sayfasında? iki yüz doksan dördüncü sayfada, iki yüz doksan ve ondan sonraki sayfalarda Alexander Dowie hakkında da olay açıklanıyor.
Biraz daha geniş çapta falan öğrenmek istiyorlarsa o güzel işte bir özet olarak orada verilmiş.
Evet. Evet.
Ama tabii ki bundan daha önemlisi şu iki gün önce o cami açılışında Halife Hazretleri orada yine bu Duvi olayına değindi. Çünkü kendisine muhabir sormuş orada. E, demiş işte bu Zion'da açmış olduğunuz bu caminin bir özelliği var mı? Neden Zion diye. Halife Hazretleri de işte bu olaya falan değiniyor, kendisini aydınlatıyor. Belki de bilmiyorum, herhalde ön yargısız davranırsa inşallah o muhabir bunu önümüzdeki günlerde yayınlar inşallah. Onu da Amerika'daki insanlar veya internet aracılığıyla biz de öğrenmiş oluruz kaleme ne geçti diye.
İnşallah. İnşallah. Ee,
Ama tabii ki Halife Hazretleri bir de şuna değindi. Aslında çok önemli. O hutbeyi tekrar özellikle e, cemaat üyelerine e, tavsiye ediyorum. Tekrar tekrar dinlemelerine.
ve diğer insanlara da herkesin dinlemesi lazım.
Tabii ki diğer insanlarına da. Diyor ki bu caminin tamam bir gerçekten olağanüstü bir fetih bu. Yani hiçbir Müslümanın giremeyeceği bir şehre öyle bir iddiada bulunan Allah-u Teala'nın izniyle bir cami inşa ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten bu fethi azim, yani böyle bir olağanüstü bir azim şey fetihtir bu. Ama sadece bununla yetinmememiz gerekiyor diyor. Yani camilerimizi boş bırakmamamız gerekiyor. Canlı bırakmamız gerekiyor. İbadetlerimizi artırmamız, maneviyette ilerlememiz, yani e, orayı kısacası doldurmamız gerekiyor. Yani hidayetten yoksun bırakmamamız gerekiyor.
Evet.
E, onlara değindi ve birçok noktaya maneviyata nasıl ilerleyebiliriz falan. Bunu tekrar dinlemelerini tavsiye ederim.
Evet. Ee,